iki bin otuz ikide dünyaya çarpma ihtimali olan asteroid Türkiye'ye düşerse ne olur? NASA'nın yaptığı açıklamaya göre çapı kırk ila yüz metre olan iki bin yirmi dört Y R dört asteroidin, dünyaya çarpma olasılığı kırk üçte bir, yüzde iki virgül üç olarak hesaplanmıştır. Bu dünyamız için tehlikeli ihtimal. Eğer bu asteroid Türkiye'ye düşecek olsaydı, neler olurdu izleyelim. üç kilometre genişliğinde yedi yüz metre derinliğinde krater. Etkisi yüz altmış sekiz megaton T N T, Y eşdeğer patlamalar oluşurdu. Bu patlama üç çar bombasına eşdeğer olurdu. Çarpmanın etkisiyle yirmi dört kilometre mesafedeki ağaçlar bile alev alırdı. otuz iki kilometrelik alandaki yapılar çökerdi. Patlamanın merkezinde hızı saatte bin beş yüz kilometrelik rüzgarlar oluşurdu. Asteroidin düştüğü yerde altı büyüklüğünde deprem oluşurdu. Neyse ki çarpma ihtimali de olsa asteroidlerin büyük kısmı deniz ya da okyanuslara düşmekte. Daha fazla içerik için videoyu beğenip, takip etmeyi unutmayın.